Selamun aleyküm. Kurban oldum. Ne arıyorsun? Senin dalağını çırparım. Nereye geldik? Yazım kurallarının ikinci partına geldik. O zaman gel devam ki. Şimdi yazım kurallarında en önemli yerlerden bir tanesi de şu kurban olduğum. Gel. Bir. Mesela kurum ve kuruluş adları var. Nedir hocam o? Türk Dil K H H ya da Sosyal Güvenlik Kurumu. Kardeşler, uzatabildiğin kadar uzat. Eskiden kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılıyordu. Ama artık kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmayacak. Türk Dil Kurumu'na ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun uzat uzatabildiğin kadar retro yayıncılığa ayrılmayacak. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ayrılmayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ayrılmayacak. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bu bir. Hocam! Ne var? Hocam değil, ne var deyin? Peki değil, Atatürk İlköğretim Okulu'na derken ayrılıyor mu? Bıçaklayacaksın, öldüreceksin, kendi haline bırakacaksın ya. Bebeğim, kurt bakışlım, ömrüm. Buraya o kızı koy Mehmet. Ömrüm.
Ömrüm, zincire vurulmuş aslanım, gergedan gerdanlım, ormanımın kralı, benim kıymetlim, ceylan bakışlım.
Aslan yelesi saçlım. Beni iyi dinle. Mehmet notunu alıyor mu lan? Lan cevap ver.
Tabii ki.
Teşekkürler canım. Kapat. Bu çocuğu da hiç sevmiyorum var ya. Tipini bir görün. Dabbe dokuzda çarpılan çocuk var ya. Bunu oynattılar. Camiye ekmekle girmiş. Allah belanı vermesin. Dön. Atatürk İlköğretim Okulu'na derken de ayrılmayacak. Niye? Oğlum okul da kurum adı ya. Yani öğretmenlerimiz oraya atanmaya çalışıyorlar ya zaten. Ya da Mustafa Kemal Lisesi'ne ayrılmaz. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmayacak. Atıyorum Hatay Arkeoloji Müzesi'ne ayrılmayacak. Kurum ve kuruluş adına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Ayrılan tek bir istisnamız var. Hocam o ne? Sadece ama sadece Avrupa Birliği'ne derken gelen ek kesmeyle ayrılır. Neden? Çünkü Avrupa Birliği bir kurum adı değil zaten. O yüzden Avrupa Birliği istisnadır. Geri kalanlar ayrılmaz. Şimdi anlattığım birinci madde değil mi? Bu birinci maddeyi ÖSYM bize sordu. T Y T'de sormadı ama iki bin yirmi iki yılında K P S S'de lisans sınavında sordu. Hocam nasıl sordu? Yukarıdaki numaralandırılmış yerlerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Bildiğiniz gibi bu aynı zamanda kesme işaretinde kullanımı yazım kuralı olmasına rağmen, yani yazımla noktalamayı da birbiri yerine sorabiliyor. Aynı kurallar çünkü. Bak şimdi. E şıkkında adam böyle yaptı. Bologna pardon Üniversitesi'nin dedi. Ve böyle yazdı. Ne olacaktı kardeşler bu? Yanlış. Niye? Çünkü kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmayacak. Ben bunu verdim. Kızım bir böyle yaptı. Hocam ama Bologna Üniversitesi bizim değil ki. Yani İstanbul Üniversitesi olsa neyse. Cahil. Sana kurban olduğum kör cahil. Allah belanı vermesin. Akraba evliliği. Yavrum fark etmez. Oxford Üniversitesi de olsa kurum adıdır. Ayrılmaz. Anlatabiliyor muyum? Kendini bana bıçaklatıp da yirmi yedinden beni cezaevine göndertme. Notunu al. Kurum ve kuruluş adına gelen ekler kesmeyle ayrılmıyor dedim. Peki Aker hocam ya. Peki burada bizim neyimiz var hocam? Kısaltmalarımız var. Değil mi? Kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları var. Peki bu kısaltmalardaki durum ne? Mesela Türk Dil Kurumu T D K, Sosyal Güvenlik Kurumu S G K, Türk Silahlı Kuvvetleri T S K ya da on dokuz Mayıs Üniversitesi O M ya da ya da Y D A Ş, değil mi? Şimdi kurban oldum. Aralarda ünlü olan kısaltmada sıkıntı yok. YEDAŞ değil mi? Elektrik şirketi. YEDAŞ'ın. Bunda problem yok ki. Ama arada ünlü olmayan Yani alttaki gibi olmayan kısaltmalarımız var. Peki bunlarda ne oluyor? Sondaki ünsüz ya da ünlüye göre ek geliyor. O mü? Nün. T S K nın. S G K nın. T D K nın. Doğru mu? Cahil. Yanlış. Hocam neden? T D K, S G K, T S K neden yanlış? Lan! Türkçe'de K diye bir şey mi var? Sen alfabeyi A, B, C diye mi öğrendin? Bu kadar. Fıskiye tükürürüm sana. A, B, C diye mi öğrendin? A, B, C, D, E. Yani K diye bir şey yok. Ne olacak? K. A, seni küçük çılgın. Anlatabiliyor muyum? Burası tamam. Hey. Anladım hocam. Kurum adlarının kısaltımı sondaki ünlü ya da ünsüze göre K diye bir şey yok. Peki hocam, kısaltma küçük harfle yapılırsa ne olur? Mesela kuruş, yüzyıl ve benzeri, değil mi? Geldim. Santimetre, kilogram, metre. Adam diyor ki eğer kısaltma küçük harfle yapılırsa gelen ek noktayla ayrılacak. Ve ek uzun okunuşuna göre gelecek. Kuruş, un. He. Hocam tamam. yüz yıl küçük harfle yapıldı. Noktayı koyduk. Ve yüz yılda ya da yüz yılın ek uzun okunuşuna göre. Ve benzeri küçük harfle yapıldı nokta. Ve benzeri ne? Ya da ve benzeri nin. Anladım hocam. Kısaltma küçük harfle yapılırsa gelen ek noktayla ayrılacak ve ek uzun okunuşuna göre gelecek. Hey, anladım hocam, burası tamam. Ama ağırlık ve uzunluk birimi olduğundaysa olayımız şu. Şimdi hocam küçük harfle yapılan kısaltmalarda gelen ek noktayla ayrılıyordu ya. Bunlar da küçük harfli. Ama bunlar istisna. Adam diyor ki ağırlık ve uzunluk birimi olduğunda gelen ek kesmeyle ayrılır. Wow!
Hocam! Beynim yandı. Ben mi yaptım? Ben mi yaptım bunu? Bunu ben mi yaptım? Türk Dil Kurumu yaptı. Bana niye bağırıyorsun? Anlatacağım, gel. Bak şimdi buraya salak şey. İyi dinle. Lan! Kısaltma küçük harfle yapılırsa gelen ek noktayla ayrılıyor. Ama ağırlık ve uzunluk birimi ise kesmeyle ayrılıyor. Ağırlık ve uzunluk birimi kesme, diğerleri nokta. Ama ortak yeri şu. Ekler yine uzun okunuşuna göre geliyor. Tek ayrılan aradaki işaret. Dur. Vesaire dedim. Sıkıyorum. V S. Araya ne girecek? Fıçık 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 fıçık. Nokta. Milimetre dedim. Araya ne girecek? Kesme. Bu kadar. Yani tek değişen aradaki işaret. İkisinde de gelen ekler uzun okunuşuna göre geliyor. Üç ayrım bu. Ve sana küçük bir dipnot daha. O dipnot da şu. Metrekare ya da santimetre küp denildiğinde gelen eğer üslü sayıysa varsa gelen ek hiçbir işaret olmadan direkt yanına yazılıyor. Olay bu. Şimdi bir daha tekrar edelim. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Tek istisna Avrupa Birliği. Çıkmış sorumuz bu. Kurum kuruluş adlarına gelen ekler sondaki ünlü ya da ünsüze göre. Arada ünlü varsa BOTAŞ'ın falan onlar zaten sıkıntı yok. Küçük harfle yapılan kısaltmalar noktayla ayrılır. Ağırlık ve uzunluk birimi ise kesmeyle. İkisinde de gelenek uzun okunuşuna göre. Sadece aradaki işaret değişiyor. Ama arada bak üslü sayı varsa hiçbir işaret olmadan yanına yazılıyor. Bu birinci bölüm. Birinci madde komple bu. Geldik iki. Şimdi ikinci madde bir tane. Bizim değişen kurallarımızdan biri de şu. Bizde tarihlerin yazımı var. Mesela yedi Aralık Cuma günü kurban olurum sana. Bu var ya bu. Ülkenin doğuşu. Kurban olurum. Ülkenin doğuşu bu. Bu ne biliyor musun? Bu benim doğumum. Doğumum annem bu. Doğumum benim. Kalbe bak. Yamuk. Oğlum şaka bir tarafa da. Oğlum diyorum bu arada kızlar. Şaka bir tarafa da.
Hani böyle ekranlarda büyüdü diye bir deyim vardır, o benim için geçerli abi. İlk videomu çektiğimde yirmi üç yaşındaydım. Yaşım oldu otuz beş. Gerisini siz düşünün. otuz beş yıldır aynı heyecan, aynı enerjiyle ders anlatıyorum abi. Bu arada tabii ki de hediye almak için uğraşmayın. Ee, I B A N vereceğim, oraya atın. <laughs> Şimdi bu arada e, hocam en büyük e, şeyi de söyleyeyim size. E, mutluluğumu da söyleyeyim. Bu yıl nasip oldu. T Y T Türkiye dokuzuncusu benim online sınıfımdan çıktı. K P S S P D R Türkiye birincisi. Beden Eğitimi Öğretmenliği Türkiye birincisi. Türkçe Öğretmenliği Türkiye birincisi. Yine Allah nasip ederse benim online sınıflarımdan çıktı. Çok şükür. Bunu da buradan paylaşmak isterim. Tabii bu hani bu kadar yıldır video çekiyorsun, ne hani e, şeyin var dersen bu dereceleri çıkardık Allah'a çok şükür. Şimdi ben burada şöyle bir şey diyeceğim. Bu arada otuz beş yaşına gireceğim bu yıl. <laughs> Şimdi burada sizden istediğim şey şu. Böyle bir cümlede ne olur günün G'si daima küçük olacak. Bunu sakın aklından çıkarma. Gün ne zaman büyük yazılır biliyor musun? Özel gün olduğunda. Mesela hangi gün? Anneler günü, yokluklar. Ya da sevgililer günü hocam. Aa ne kadar tatlış. Şimdi varlıkta da yoklukta da gün özel gün olduğunda büyük yazılır. Gün sadece özel gün olduğunda büyük. Peki Aker hocam, bayram kelimesi de var. Bak şimdi. Bayram kelimesi iki bin yirmi bir yılında K P S S lisans sınavında soruldu. Ne dedi adam? Ramazan bayramı. Ramazan bayramını küçük yazmıştı. Nasıl yazması gerekiyordu? Büyük. O yüzden bayram ve gün sözcüğü özel gün ve özel bayram olduğu zaman büyük yazılır. Bu bir. Notunu al. İki. İki. Peki Aker hocam, dur lan şurayı bir temizleyeyim. Kalp kaldı orada, Allah belanızı vermesin size. <laughs> Hocam kalp kısa sürdü. Ne yapayım, ders anlatacağım. Yere a ha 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 al. Şimdi hocam burada durumumuz ne? Burada durum şu. Burada yedi Aralık derken kesin bir tarih var mı? Var. Eğer kesin bir tarih varsa ay ve gün adı daima büyük yazılır. Ama ama gelsin. Bugün Aralığın ikinci cuması deseydi, yukarıdaki gibi kesin bir tarih var mı? Yok. iki Aralık diye bir şey demiyor. O yüzden kesin tarih yoksa nasıl yazılacak? Ay ve gün adı daima küçük yazılacak. Hey. Mesela sana bir örnek soruyorum abisi. Gel. Dedim ki T H H E H H H E D A B D B D K D E D E D E D E D E D E D E D E D E D. Birin yazımı mı yanlış? İkinin mi? Ben seni bekliyorum. Hadi bana cevapla. Bekliyorum. Ne oldu? Ne var? Kahve içemem mi, ne var? Ah, şimdi bak buraya. Lan oğlum şuna bakacaksın. Burada yedi Aralık gibi. Kesin bir tarih var mı? Yok. iki Temmuz diye bir şey demiş mi? Yok. Kesin bir tarih yoksa ay ve gün adı küçük yazılır dedim sana. O zaman ne yanlış? Bir. Nasıl olması lazımdı? Temmuz'un. Al. Yani kesme olmayacaktı. Hocam T niye büyük? Satır başı ya. Satır başı olmasa böyleydi zaten. Küçük yazılacaktı. Hocam ben onun satır başı olduğunu nereden anlayacağım? <laughs> Baksana şuraya. Anlatabiliyor muyum canım? Ha, sana ek bir bilgi daha. Soru bankalarında gelir diye veriyorum ha. iki bin yirmi beş Mart ayı çok çetin geçecek. Eğer yılla beraber bir ay adı verilirse daima büyük. Çünkü o yılda bir tane Mart var. Bir tane Ocak var. Okey. Neymiş? Özel gün ve bayram adı olduğu zaman gün büyük yazılır. Geriye kalan durumlarda günün G'si daima küçük. Kesin bir tarih varsa ay ve gün adı büyük. Kesin bir tarih yoksa küçük yazılacak. Satır başı olmasına rağmen büyük, satır başı olduğu için cümle içinde olsa böyle küçük yazılacaktı. Gelenek ayrılmaması lazımdı. Ve yılla beraber ay adı verilirse büyük. Niye? O yılda bir tane ay adı var. Tamam bebeğim? Bu da iki. Geldik üçüncü maddemiz. Şimdi üçüncü maddemizde durumumuz şu canısı. Bizim Türkçe'de Arapça ve Farsça tamlamalarımız var. Peki hocam Arapça ve Farsça tamlamaların yazımını nasıl yapacağız? Gel göstereyim sana. Mesela Servet-i Fünun Edebiyat. Aşağıya geldim. Dedim ki, hatta dur örneğimi değiştireyim. Çok pardon. Şöyle değiştireyim örneğimi. Edebiyatı demeyeyim de direkt eser adıyla gidelim. Servet-i Fünun dergisi. Servet-i Fünun dönemi. Şimdi Arapça, Farsça tamlamalarda. Bakın bunun yazımı da doğru. Bunun yazımı da doğru. Nasıl yani hocam? Şimdi biz eskiden beri şöyle biliyoruz değil mi bunu? Şimdi adam bize diyor ki, hocam diyor, Arapça ve Farsça tamlama eğer cümlede dergi, gazete, roman, yani kısaca bir eser adı olarak geçiyorsa orijinal gibi kalacak. Yazılmış bir kitabın adını değiştirebilir miyiz? Hayır. Orijinal gibi kalacak diyor. Ama eğer diyor cümlede bir dergi, bir kitap, bir roman adı değilse o zaman komple birleşik yazılacak diyor. Hey. Eser adıysa ayrı, değilse birleşik. Örneklendirelim. Mecaz-ı Mürsel, kitap adı değil, bitişik. Kuvayi Milliye, kitap adı değil, birleşik. Misak-ı Milli, kitap adı değil, birleşik. Şeyhülislam, kitap adı değil, birleşik. Muhakemetül Lugateyn, değil mi? Eser adı ayrı. Divan-ı Lügat-ı Türk, eser adı ayrı. Kutadgu Bilig, eser adı ayrı. Eser adıysa ayrı, değilse birleşik. Mesela Fecri Ati dergisi nasıl yazılacak? Dergi adı, eser adı ayrı. Fecri Ati dönemi nasıl yazılacak? Birleşik. Eser adı değil. He, anladım hocam. Bak yıllardır Kuvayi Milliye, Misak-ı Milli hep birleşik zannediyor. Şey, ayrı zannediyorduk. Bak birleşikmiş. Eser adıysa ayrı, değilse birleşik. Şimdi gel. Peki Aker hocam, ya burada birkaç tane aklıma takılan şey var. Ne var abicim mesela? Ne var diyorum. Hocam diyor dönem ve çağ adları nasıl yazılır? Bak. Dönem ve çağ adları daima büyük. Tanzimat dönemi.
Orta Çağ. Bak. Dönemine derken ya da orta çağın derken dönem ve çağ adları büyük, gelen ekler ayrılır. Bu not bir. İkinci not. İkinci not. Hocam dergi ve gazeteler hep küçük değil mi? Mesela Star gazetesi G küçük. Radikal gazetesi G küçük. Ne bileyim işte başka aklıma gelmiyor. Sabah gazetesi G küçük. Varlık dergisi D küçük. Gazete ve dergilerin büyük yazıldığı yerler. Bir. Resmi gazete derken büyük. İki. Milli gazete derken büyük. Üç. Ticaret Sicil gazetesi derken büyük. Ve dört. Tebliğler dergisi derken büyük. Bunlar dışında kalan dergi ve gazete kelimelerin alayı nasıl yazılacak? Küçük yazılacak. Not üç. Üçüncü not. Şimdi bağlaçlar var değil mi? Bağlaçların yazımına dikkat etmemiz lazım bir de ekstra. Bak şimdi. Dedim ki Leyla ile Mecnun. Eğer buradaki ilenin i'sini büyük yazarsam bu yazım yanlış olmuş olur. İlenin i'si küçük olmalı. Vatan yahut Silistre Y küçük. Türk dili ve edebiyatı V küçük. Aradaki bağlaçlar hep küçük olmak zorunda. Ve bu aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında çıkan T Y T sınav sorunuz. Cevap da A. Yılını yanlış hatırlıyor olabilirim. yirmi ya da yirmi bir. Bağlaç bu sizin çıkmış sorunuz T Y T'ciler. Bağlaçlar hep küçük. Bağlaç ne zaman büyük olur? Bütün harfler büyük olursa o zaman bağlaç da büyük olur. Ve madde dört. Dördüncü notumuz. Edebiyat sözcüğü. Edebiyat sözcüğü halk, şöyle yazayım. Halk edebiyatı derken küçük, Tanziya E edebiyatı e, bak şimdi. Edebiyat büyük de olabilir, küçük de olabilir. Hocam nasıl? Şöyle. Dönem varsa edebiyat büyük, dönem yoksa edebiyat küçük. Dünya edebiyatı küçük.
Divan edebiyatı küçük. Hocam milli edebiyat dönemi büyük. Hocam Cumhuriyet dönemi edebiyatı büyük. Anladın? Şimdi gel beraber bir tahtayı komple al Mehmet tahtayı. Şimdi not aldıracağım. Sonra üçüncü parta geçiyoruz. Gel. Bir. Kurum ve kuruluş adları daima büyük. Gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Ayrılan tek istisna Avrupa Birliği. Kısaltmalara gelen ekler sondaki ünlü ya da ünsüze göre gelir. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda nokta, ağırlık ve uzunluk birimi ise kesme işareti gelir. Üslü sayılarda asla arada işaret olmaz. Döndüm. Gün ve bayram kelimeleri özel gün ve bayramlarda büyük yazılır. Cümlede kesin bir tarih varsa buradaki gibi ay ve gün adı büyük ama kesin bir tarih yoksa ay ve gün adı küçük. Satır başına dikkat et. Gelene kaydırmayacak. Seni böyle tuzağa çeker. Satır başı olduğu için büyük, yoksa cümle içinde küçüktü. iki bin on dokuz Mart, iki bin yirmi bir Şubat gibi terimlerde ay adları büyük çünkü o ay o yılda bir tane var. Arapça ve Farsça tamlamalar eser adıysa orijinali gibi kalacak, eser adı değilse birleşecek. Dergi ve gazeteler sadece resmi gazete, Milli Gazete, Ticaret Sicil Gazetesi'nde büyük yazılacak ve Tebliğler Dergisi'nde. Geri kalan dergi ve gazete kelimeleri küçük. Sonra dönem ve çağ adları daima büyük yazılacak. Bağlaçlar bütün harfler büyük olduğuna büyük yazılır. Geriye kalan yerlerde küçük çıkmış T Y T sorusu. Edebiyat sözcüğü de dönem kelimesi varsa büyük, yoksa küçük. Ve gördüğünüz gibi tane tane tek tek anlatmaya çalışıyorum. Ben de yoruldum. Kahvemi içeceğim. Sonra devam edeceğim. Sizi seviyorum. Bayılıyorum kırmanç erkeklere. Var ya var ya kurbane az kurbane kurbane. Buraya koy.
Bayılıyorum kırmanç erkeklere bebeğim. Vara vara kırmançı has kurbani nambuka diyorum.
Buraya koy. Bayılıyorum kırmanç erkeklere. Koy buraya. Seviyorum sizi. Muah, çıs.